Mert, ne oluyor? Kahvaltıyı geçiştirdin sanki. Neden yemiyorsun?
Bugün kahvaltı yok, aralıklı oruç tutuyorum.
Aralıklı oruç mu? Yani açlık grevinde misin?
Grev değil, daha çok saatlere göre yiyorum. Mesela on altı saat aç kalıyorsun, sekiz saat yemek yiyorsun.
Peki bu nasıl oluyor pratikte? Artık hiç kahvaltı yapmayacak mısın?
Hayır ya, uyku da sayılıyor, merak etme. Ben öğleye doğru yemeye başlıyorum. Başkası sabah yedi ile on beş arası yiyebilir, kişiye göre ayarlanıyor yani.
E peki yararı ne?
Bazı insanlarda kilo kontrolü, insülin hassasiyetinde düzelme, enerji dalgalarında toparlanma gözlenmiş. Ama önemli olan sürdürülebilir olması. Sadece aç kalıp her şeyi yemek çözüm değil.
Vallahi çok faydalı görünüyor. Ben de denesem mi? Ne dersin?
Dene tabii ki ama dikkat et. Önce on iki on iki ile başla, sonra on dört on, en son on altı sekize geç. Bol su, tuz mineral dengesi çok önemli. Öğünlerine protein ve lif koy. Boş karbonhidratla günü geçirme.
Hmm, acaba anneme de önersem mi? Biliyorsun biraz fazla kilosu var.
Aman dikkat! Hamile emziren, yeme bozukluğu olan, kontrolsüz diyabeti veya düzenli bazı ilaç kullananlar doktor onayı olmadan denememeli.
Peki açlık hissedince ne yapıyorsun? Ben saat onda tatlı krizine giriyorum.
Önce su, sonra şekersiz çay veya filtre kahve. Başın dönerse oturup hafif protein al. Kahveyle her şey geçer klişesi var ama susuzluk veya elektrolit eksikliği dengeyi bozuyor.
Ben şimdi spora da gidiyorum. Saatleri çakışırsa nasıl olur?
Hafif kardiyo oruçta olur. Ağır güç antrenmanı yapıyorsan bence yemekten sonra git.
Ay sen bu işte uzman olmuşsun.
Ver gazı bakalım. Aman yeme saatlerinde her şeyi yeme. Uykuyu ihmal etme. Çok hızlı ilerlemeye çalışma. Sürdürülebilir olması gerekiyor. Yaşam tarzına uymuyorsa kendini zorlama.
Anladım. Yani mantıklıysa denenir. Ama doktorla kontrol iyiymiş.
Aynen. İstersen iki haftalık basit bir deneme planı hazırlarım, birlikte deneriz.
Tamam ama bir tatlımı sakla. Pazarlık payı olsun.